Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Saraybaşı ocağına geldik. Saraybaşı mı nedir? Abicim, benimkiler burada duruyor. Şu abi tanıdığımız. Annem yemeklerin fotoğrafını çekmemi istedi. Şimdi ajan gibi giriş yapacağız. En gizli masanın altından geçebiliriz. Bakın şurada içecekleri şuradan göz atabilirsiniz. İçecekleri yakalamam lazım.
Daha iyi seyrediyorum.
Bakın içecekler burada gördüğünüz gibi. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bak şimdi. Gizlici. Bakın içeceklere yaklaşabildim. İçecekler bunlar varmış. Ne? Şimdi gizlice şuradan bir bakış atmak istiyorum içeriye. Yemekçi halı bu. Tamam. Şimdi ilerleyelim. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Burada da tanıdığın işi. Şimdi şuradan bir bakın yemekleri çekeceğim. Videoyu birleştireceğim ya da yemekleri videoda inceleyeceğiz. Oh, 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 oh. Mesela Minecraft oynamak için bir de benim evin adresi verilecek ama şifreli olacak. Şifreyi söyleyeyim, bir saat ekran gösterecek, sonra verecek. Ama ilerletmeniz imkansız, 10 saat sürecek ilerletmeniz. Bakın mesela şuradaki adam garson. Şuradaki adam garson, garson. Garson abi. Bakın 6x'te çekiyorum. Ama 6x yetmiyor. Bak şuradan 6x'ten yakalayabilirim adamı. Yes, 6x. Yes, gördüm. Bak şu adam. Bekle, şuradan çıkacak şimdi. Onu yakalamak üzereyim ve çek, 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 çek. Ben bu adamı kaydedeceğim. Merak etmeyin, ben bu adamın Çektim, kaydedeceğim, hiç merak etmeyin.
Allah'ım yatırıp kapılara baktırmasın. Allah sağlığını versin.
Bakın bu scooter da benim. Hani scooter şu belalı şey. Belalı video. Ama belalı video umarım izlememişsinizdir. Yoksa Çınar çok azıcık arabanın plakasını yaktı diyeceksiniz. Çünkü sürem yok. Rakı. Abi rakı istiyorum ben. Bana rakı. Evet, şimdi yemek. Yemek bana bu var. Bu varmış yemek. Bunu alın bence. Bunu hiç bilmiyorum.
Öyle oldu, böyle oldu.
Şura kesinlikle ayran, su alın. Bakın şurada tatlar var. Oraya geçiş yapmayı deneyeceğim. Şuradan. Geçebilirsem. Yes. Bu adam da bana garip bakıyor. Şu adam da bana bir garip bakmaya başladı. Bu da malzemeleri yavaşça inceleyelim. 6x yapmayalım bence. Canım 60x istiyor. Bakın bu adamı kullanıyorlarmış. Bu adamın etini yapıyorlarmış. Lezzet ayran mı? Bakın açardan YouTube mu YouTube? Eke üstünler. Bekle. O da Eke üstünden yazıyor. 60x. Evet, Eke üstündenmiş. Bakın yaprak. Ama bu çok sivri gitsin. Tatlı kibet pide tatlı. Ay kebap pide tatlı. Bakın bakın tanıdığı çekmeyi deneyeceğim. Yo, abi bir çıksa. Yes yes yes. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım, bana bak. Ben şuradan bir yerden sızıp yakalayacağım da onu. Tutacağım, adamın yüzüne tutacağım. Ve çektim. Yes, 6x'te adamın yüzünü çektim. Şimdi şuradan 6, bak büfe bu. O kadar kaliteye yeter.